Eğer diline sahip olmazsan seni şehit edecekler, dilini kesecekler diye. Ve Meysem-i Temmar da İmam Ali Aleyhisselam'ın faziletlerini savunma adına hiçbir zaman susmadı ve dilini keserek astılar kendisini, o şekilde şehit ettiler. İmam Ali Aleyhisselam'ın has yarenlerinden birisidir. Allah-u Teala ona da bize de Ehl-i Beyt Aleyhisselam'ın şefaatini nasip eylesin inşallah. Meysem-i Temmar'ın da ruhunun şad olması için Muhammed Ali Muhammed selavat.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Şimdi beraberce kısa da olsa bir selam verelim buradan. Ondan sonra Kufe Mescidine doğru hareket edeceğiz. Buradan aynı şekilde tabii. Ayrılmadan buradan sağ taraftan hareket edeceğiz. Sağdan bizim benim sağım olur. <laughs> Benim sağım olur. Evet. Sağ taraftan hareket edeceğiz. Ondan sonra oradan da Kufe Mescidine doğru hareket edeceğiz inşallah. Yok yok, içeri geçmiyoruz. Buradan selam verip devam edeceğiz. İçeri girmiyoruz. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed.